Her şey hazırlandı ve benim yaklaşık yarım saate evden çıkmam lazım. Çünkü üç saat sonra Ankara'ya uçağım var.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. ODTÜ, ODTÜ bizi bekle.
Gizem'i çok özledik ya.
Bu ekip dışarıya çıkış yapıyor. Şu an güldüğüme bakmayın, gerçekten beş dakika önce ağlıyordum.
Biliyor muyum şu an?
Köpüş geliyor. Ekip tamamlanmış. Kalın deyin.
Hoşça Görüşürüz.
Kameraya da hoşça. Ben de sütlü filtre alayım.
Koyacağım buraya.
Hı. Yarın ODTÜ'ye gidiyoruz. Erkenden uyuyakalan kişi hep ben olur. Biri mi geliyor?
Yok. Evet.
O zaman vlog başlasın. Günaydın. Bugünün kahvaltısı. Birazdan derse gireceğim. Açılırsa eğer. Sabah suyu. Beni hazırda bekleyen bir valiz. Çift maskelerim. Herkese yeniden merhabalar. Günaydınlar. Saat dokuz buçuk ve günlerden perşembe. Benim bugün saat on iki buçukta uçağım var. Ankara'ya doğru yola çıkacağım. Belki biliyorsunuzdur. Ben normalde yurtta yaşıyordum Ankara'da. Pandemi süreci nedeniyle bizim okul online olarak ders işleyecek ODTÜ'de. O yüzden yurtlar da kapandı. Dersleri de online olarak işliyoruz. Hatta birazdan bir derse gireceğim. Dersten erken çıkmam gerekebilir. Çünkü kaçırmak istemiyorum uçağı. Yani kim ister? Bu arada şurada küçük bir yara var. Onu görmezden gelin bu videoluk. Onun için yapabileceğim hiçbir şey yok. Uçuk değil bu arada. Saçma sapan bir yara. Hikayesi de bayağı saçma, anlatmak istemiyorum. Uzun lafın kısası benim yurda uğrayıp kışlık kıyafetlerimi almam lazım. Çünkü hiçbir kıyafetimi almamışım kışlık olarak. Okulun açılacağını umut ederek yazlıklarımı almaya gittiğimde, ki o videoyu da izlemediyseniz eğer buradan izleyebilirsiniz. O zaman almayı düşünmemiştim. Şimdi de hiç kışlık kıyafetim olmadığı için yurda uğrayıp kışlık kıyafetlerimi alacağım. Zaten şu anda İstanbul'dayım. Biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da bir önceki videoları izleyebilirsiniz yine. Burada da yine giyecek hiç kıyafetim yok. Pek bir şey getirmedim ki. Getirsem de dediğim gibi yazlık kıyafetler. Hem Ankara'ya gidip onları alacağım hem de çok özlediğim arkadaşlarımla görüşmüş olacağım. Uzun zamandır görmediğim arkadaşlarım var. Aylardır görmediğim arkadaşlarım var. Ve çok garip geliyor yani, evet mezun olunca yine görüşemeyeceğiz muhtemelen ama okurken bu kadar ayrı kalmak, uzak kalmak insana garip geliyor. Düşünsenize neredeyse her gün birliktesiniz o insanlarla ve bir anda görüşmez oluyorsunuz altı yedi aylık gibi bir süreç için. Hepsiyle görüşmek istiyorum fırsatım olursa tabii ki. Semra ve Merve de orada, benim Anamur'dan en yakın arkadaşlarım. Onlarda kalacağım zaten. Bugün ama Feyzan Nurlar'da kalacağım. Neyse ben lafı çok uzatmayayım. Zaten çok da vaktim yok. Vlogda göreceksiniz. Havaalanında görüşürüz.
Bunu bagaja mı koyayım, buraya mı? Koyacağım buraya. Tamam. Ağır değil zaten, boş olunca.
Hı hı.
<laughs> Heyecan yaptım ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Feyza Nur'la buluştuk. <laughs> Çok mutluyum.
Gizem geldi. Ben de çok mutluyum.
Yay! Çift maskeliydim zaten. Maskeyle durunca sürekli oksijeni azalıyor ya insanın, başı ağrıyor. Onun dışında her şey mükemmeldi. Feyza Nur bayağı bir zayıflamış.
Hızlı gelmişsin ha, evet.
Aynen, hızlı geldik. Valiz birazcık sıkıntıydı. Yani onu bekledim. Onun dışında her şey çabucak oldu. Ben bir de erkenden gitmişim şeye, havaalanına.
Fark ettim biliyor musun?
Çok erken gitmişim ya.
Verbleri konjuge ederken, hani o tekerleme gibi öğrenirken mutlaka ve mutlaka doğru konu zaman passé composé ne?
Fransızca dersindeyim ve hocaya rezil oldum.
Bir de şey diyor. Ha, şimdi majorité avoir'la gösterdi mi Çelebi Hoca ya da
Ne okuyabildim ne yazabildim. Ders bitmek üzere. En son Fransızca dersinde konuşmuştuk sanırım. Saçlarımı ördüm ilk defa. Saçımın uzadığını unutuyorum bazen. Uzadıktan sonra saçımı öreyim diyordum. Şu an ilk defa ördüm ve çok hoşuma gitti. Feyza Nur da hazırlandı. Biz yemeğimizi yedik. Akşam oldu artık. O ışık şu an çok iyi. Feyza Nur da hazırlandı. Kahve içmeye gidiyoruz. Sonra da biraz yürüyüş yapacağız. Ben bu arada çağırmadım asansörü. Şunu çağır. Ay aşağı inecek.
Aynı gelir.
Ha tamam. Öyle. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Girls Night Out. <laughs>
Kahve içmeye.
Ay saçlarımı çok beğendim. Kendimi çok beğendim. <laughs> Biri mi geliyor?
Yo. Ha, evet, çok çocuk ama yukarı çıkacak o.
Asansör. Birazcık saklanalım.
Yukarı değil mi?
Az önce kameraya çekiyor sandım ama çekmiyormuş. Böyle boşa konuşuyormuşum. Neyse, Feyza Nur'la sohbet ettik diyebiliriz. Şey diyordum tam. Bugün çok fazla şey yaptım ama yapmamış gibi hissediyorum aynı zamanda. Çünkü çok meşguldüm bir yandan. Kafam çok meşguldü yani psikolojik olarak. Mesela uçağa yetişecek miyim? Derste ne olacak? Derse kafamı veremedim. Bir yandan derse son anda oturdum. Sonra bugün yeni bir video yayınlandı. Mesela onun son işleri halledilmemişti vesaire. Bizim Feyza Nur'la kahve sohbetlerimiz meşhurdur. Oturup saatlerce sohbet ederiz. O yüzden aşırı özlemişim.
Ders çalışacağız ayağına. <laughs> Ben de.
Aynen, ders çalışacağız ayağına buluşup saatlerce boş yaptığımızı bilirim. Ama gerçekten çok özlemişim.
Hatta diyorum ki bu tatili birazcık uzatsam mı?
Bence uzatacaksın. Bana öyle geliyor.
Olabilir. Bakalım ya, duruma göre uzarsa zaten haberiniz olur. En kötü Instagram'dan. Takip etmiyorsanız da buradan. Evet, buraya bırakayım. Beni oradan Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Zaten YouTube'a abonelerdir diye düşünüyorum Feyza.
Bence de öyle olması gerek yani.
Öpüyorum sizi. Sonra görüşürüz. Kapıyı kapat.
Kapıyı kapatayım mı sen sessiz ol.
Arkadaşlar yorgunluktan ve uykusuzluktan biraz dün gece uyuyamadım. Uykum geldi. on iki oldu saat ama direniyorum. Feyza ile sohbet ediyoruz. Gece yatsıya kalma konusunda ya da yatsıya arkadaş çağırma konusunda hiç başarılı bir misafir olamadım. Ya da ne denir? Ev sahibi olamadım. Erkenden uyuyakalan kişi hep ben olurum. Neyse, dışarıda kahve içtik, sohbet ettik uzun uzun. Gerçekten çok özlemişiz. Ve konuşacak hala çok şeyimiz var. Bir şekilde bir şeyler buluyoruz. Oradan çıktık, sonra biraz yürüyüş yaptık ama Ankara çok soğumuş. İstanbul'a göre daha soğuk. Bakın gözlerim kapanıyor. Saçlarımın bu halini çok beğendim. Gerçekten çok tatlı oldular. Kamerayı kapatayım artık. Biraz daha sohbet ederiz ben dayanabilirsem. Sonra yatarız. Artık sizinle sabah görüşürüz. Yarın ODTÜ'ye gidiyoruz. ODTÜ, ODTÜ bizi bekle. ODTÜ. Siz bunu başlıktan anladınız bence. Gereksiz bir heyecan yaptım galiba. Yarın görüşürüz. Günaydın.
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 Öğlen aydın. Tünaydın.
Öğlen aydın. Koştur koştur yurda gidiyoruz. Bir dakika buradan çıkayım. Günaydın tekrardan. beş bin defa günaydın demek adetimdir.
Günaydın, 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 günaydın.
Ya bir dakika arabaya bineyim. Evet, şimdi dediğim gibi yurda gidiyoruz. Sabah kalktığımda ilk işim yurda arayıp neydi, randevu almak oldu. Adını unuttum. Randevu almamız gerekiyordu. Ben unutmuşum. Neyse ki aynı günde veriyorlarmış. Yani biraz korktum. Acaba dedim çok mu kalabalık olur? Onlar da kalabalık yaşanmasın diye randevu almamızı istemişlerdi. Okula gideceğiz. Eşyalarımı toplayacağım. Ondan sonra şaka maka cidden kaç ay sonra ODTÜ'ye gidiyorum.
Uzun zaman sonra.
Ve de devrimde biraz arkadaşlarla takılmayı düşünüyoruz. Devrimde olmasa bile okulda bir yerlerde takılacağız. Kızlar gelecek. Belki birkaç arkadaşım, işte belli değil kimin gelip gelmeyeceği. Hem onları görmüş olacağım hem de okulda vakit geçirmiş olacağım. O yüzden aslında güzel bir gün. Bayağı da güzel bir gün.
Evet, güzel bir gün. Hava da güzel.
O zaman okulda görüşürüz. Umarım bizi arabayla içeri alabilirler. O valizi nasıl içeri sokacağımızdan emin değilim. En kötü taksiye bineriz ama zaman kaybı olur. İnşallah yetişiriz. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi yolculuklar dileriz.
Bay bay.
Nasıl özlemişim. Ay çalılıklarını bile. Tamam, şu an bir okul açılsın istedim yani. Son dönemim olacak sonuçta bu okulda.
İkinci dönem açılabilir değil mi? İlk dönem artık geçti.
Evet, evet. İkinci dönem açılsın artık, ne yapalım, mecbur. Evet, şu yolu bile nasıl özlemişim.
Ee, gezme niyetiyle gelmeyince
Kanka ring bile gidiyor. Şu an şok oldum. Ay.
boyu kadar valizi olduğu gerçeği.
Ama şu an içi bomboş, işte kışlıklarla dolduracağım. Yurdun önüne geldik. Saat birdeydi randevumuz. Saat şu an kaç acaba? Biri biraz geçti galiba. Ben zaten bence yarım saat bile sürmez toplanmam. Ben bence cümle kuramıyorum. Biraz heyecanlandım herhalde.
Yürü bakayım valizinle bir seni çekmek istiyorum.
Boyum be.
Hı. Dırırın.
Fransızca notlarıma bile ellenmemiş arkadaş. Fransızca notları bile öylece duruyor. Biraz hüzünlüyüm. Bu pencereye az mı açtık vloglarda sizin. Bak şimdi benim kilitlenmiyor. Tada.
Da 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 dan. Oo, Gizem Hanım her şeyiniz buradaymış.
Aynen. Defterlerim.
Şu an terk edilmiş köye gelmiş gibi hissediyorum.
Of, çok üzücü. Dur bir dakika. Valizi içeri alalım. Kapıyı kapatalım. Rahat rahat konuşalım. Böyle girsem mi? Gireyim, yıkarlar zaten. Şu an anılarım canlandı. Çok garip hissediyorum. Mum kokmuş. Değil mi Feyza?
Terk edilmiş bir oda.
Bak her zamanki gibi kuşlar. <laughs> Uyku kapanım bile öylece duruyor. Bak biraz tüyleri dökülüyor. Ay keşke annemler beni de taşımaya gelse. Canım aşırı sıkıldı ya. Çok kıyafetim varmış benim. Bir dakika taşıyamıyorum.
Hazırlandık gidiyorduk. Fark ettik ki bazanın altı.
Bunların hepsini giyiyorum ben Feyza. Al al al.
Bunlar senin asıl giydiğin kıyafetler bence zaten, biliyor musun?
Al. Evet evet kesinlikle. Şu an çok sinirim bozuldu. Sığmıyorum asla valize ve fazla yük olacak yüzde doksan. Nasıl taşıyacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Şu an biraz kriz anı galiba.
Ama valiz de buldun. Biraz olumlu düşünelim. Valizle beraber buldun kıyafetleri.
Yani neyse. Az sonra görüşelim sizinle Feyza. Az önce küçük bir sinir krizi yaşandı. <laughs> Şu an güldüğüme bakmayın, gerçekten beş dakika önce ağlıyordum resmen. Sinirlerim bozuldu çünkü hiçbir şekilde sığmıyorum hiçbir valize. Ve hepsini birden tek başıma taşımayı istemiyorum. Gerçekten artık bir oraya bir buraya valiz taşımaktan, eşya taşımaktan çok yoruldum. Bugün sabah bir haber okuduk. Muhtemelen ikinci dönem okullar açılacakmış. Bu bir yandan güzel bir şey. Okulu gerçekten özlemişim. Bir yandan da tekrar eşyaları geri getirecek olmak beni çok yoruyor. Düşüncesi çok yoruyor. Muhtemelen onun için annemleri ikna edeceğim. Bunları tekrar tekrar taşımak istemiyorum. Buradan dönüşte onlara çok fazla ihtiyacım olacak. Şimdi yurda elveda diyoruz. Bir süreliğine umarım. Kızlar gelmiş. Çarşıya gideceğiz. Oturacağız, sohbet edeceğiz, kahve içeriz. Kahve içmek istiyorum. Bugün kahve içmedim bir de. Bu kadar. Umarım zorluk yaşamam.
I'm the boy in your other phone, lighting up inside your drawer at home, all alone, pushing forty in the friend zone. We talk and then you walk away every day. Oh, you don't think twice about me. And maybe you're right to doubt me, but but if you give me just one night, you're gonna see me in a new light.
Son kez bunu çekiyor olmak.
Yeah, if you give me just one night to meet you underneath the moonlight. Oh, I wanna take two, I wanna break through, I wanna know the real thing about you, so I can see you in a new light.
<laughs> Ay çok tatlı olmuşsun ya. Saçın uzamış iyice. Kestirmeyeceğim mi?
Nasıl kestireyim? Nereye kestireyim?
<laughs> Bakın yanımda kim var? Merhaba. Sırayla merhaba çekin. Araba geliyor. Ya çok mutlu oldum. Keşke ekip tamamlansaydı. Biliyorsunuzdur belki biz normalde sekiz kişiyiz ekip olarak. Ama çok uzun zamandır bir araya asla gelemiyoruz. Mesela birimizin doğum günü oluyor. Ne denir ona? Görüntülü konuşuyoruz. Canlı yayın yapıyoruz diyecektim.
Aynen mum.
Görüntülü konuşuyoruz, mum üflüyoruz. O zaman bile tamamlanamıyoruz. Yani her, hep birinin bir işi çıkıyor. Hem okulu hem şu kızları. Çok özlemişim. Onlar da belki beni özlemişlerdir. Net bir şey demiyorlar.
Belki mi? İzledik, özledik, izledik ne ya?
Beni gördükleri an diyorlar ki Gizem'i videodan değil de buradan izliyor olmak çok garip. <laughs> Buradan izliyor olmak da buradan görüyor olmak çok garip diyorlar.
Ee, yazdınız mı? Erken giden varsa bize yer tutsun derste. <laughs>
<laughs> Ringe bindim, in Feyza.
Cemre bize yer tut.
<laughs> Çok üzücü. Hadi size biraz okul turu.
Take a ride up to Malibu.
Sena.
I just wanna sit and look at you, look at you. What would it matter if your friends knew?
If your friends knew.
Who cares what other people say anyway?
Oh, we can go far from here and make a new world together, baby. But if you give me just one night, you're gonna see me in a new light.
Ben de sütlü filtre alayım. Sıcak olacak. Small boy.
Yeah, if you give me just one night.
Yarın cumartesi.
Kaç saattir sohbet ediyoruz burada?
Kaç oldu ben sayamadım. Sanki fotoğraf attığın anı falan.
Üç yok be, çok olmadı. İki buçuk saat. Neyse biz bayağıdır sohbet ediyoruz. Sürekli gülüyoruz.
Evet.
Gülmekten çenem ağrıdı. Yani buralarım ağrıdı.
Atıyorum bir tane tamam. At at. Aç kaldığında
Karşımda da bunlar var. Kaçmasınlar.
yersin.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Takipçilerime, vloguma.
Um, yok. <laughs> Özledik. Özledik.
Sen şeyde.
Ee, şeyde gibi konuşanlarda gibi hissettim kendimi.
Ee, güzel bir gün oldu. Özlemişiz okulu.
Aklıma geldi.
Çok özledik. Gizem'i çok özledik ya. Kaç ay oldu kanki?
Evet.
Oha.
Altıyı geçti.
Altı ay oldu aynen.
Evet. Söyle de abone olsunlar.
Abone olun ya kanala.
<laughs>
Bence zaten abonedirler.
Abonesinizdir zaten.
Bence.
Beğenin yani.
Hı. Yorum, like. Her şeyi yapın.
Tamam, abartmayalım şimdi, kızmasınlar bana. Bu kadar.
Hep bunu söylemek.
Kalkıp biraz yürüyüş yapalım artık.
Kızmazlar ya.
The moonlight. Oh, I wanna take two, I wanna break through, I wanna know the real thing about you, so I can see you in a new light.
Dönüş yolundayız. Birazcık çarşıda gratisi gezdik. Şimdi de yavaştan eve dönüyoruz. Artık bizimkilerin yanına gidiyorum. Semra, Merve. Mehmet de burada. Aslında yemeğe gidecektik ama o iptal oldu. Bir şeyler oldu. Oraya gideceğim şimdi. Ee, arabaya gideceğiz ya.
Gidiyor muyuz?
Değil mi?
Okula veda ediyoruz.
Bakın ben fotoğraf çektim. Ara geçiş fotosu olarak kullanacağım.
Hmm, bir dakika dur, netlesin güzel. Okula bir veda et şimdilik.
Veda ediyorum.
Okula bir veda ediyoruz. Mavi civcive henüz veda etmiyoruz. Okula doğru veda.
Mutsuzluğumu yansıtabiliyor muyum şu an?
Köpüş geliyor. Köpüş sana da bay bay. Hoşça kal. Bay bay. Ama çekilmen lazım. <laughs> Çok salak gözüktüm ama gerçekten çok özlemişim okulu be. Bir daha da uzun bir süre gelemeyeceğim galiba.
Artık ne zaman? Tabii açı açarlarsa bilemiyoruz da.
Açarlarsa geliriz artık. Ben öne biniyorum.
Sığacağım mı oraya?
Okula bir bay bay yap.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Kameraya yaptın ama.
Okula bay bay.
Okuldan çıkıyoruz. Şakasını bir kenara bırakırsak. Şu anda çıkış yapılıyor. Şu an tehlikeli bir yoldan gidiyoruz. Kapatıyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın deyin.
Hoşça Görüşürüz.
Kameraya da hoşça kalın.
Bay bay.
Kameraya da hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kameraya. Kanka ben seni bırakacağım, sen bana güven. Ben sadece beni al.
De, kaos. Kızılay kaos yeri. Bak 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 bak.
Word is that you're back in town, hoping maybe I can see you around. Last time that we had spoke.
<laughs>
Ben de bir şey diyecek diye beklerim.
Ben video çeker. Ben ne diyeceğinizi merak ettim ama hiçbir şey demediniz. Bakın nereye geldim.
Aa!
<laughs> Ay sonunda gelebildim ben bu kızların evine. İki gündür dışarılarda, orada burada. Bu arkadaş çalışıyor. Bu arkadaş...
İşsiz.
<laughs> Onu demeyecektim ama. Ama sen daha yeni mezunsun. Bayağı yeni mezunsun. O yüzden.
Bir sene. Bir sene.
Ben geldim. Yemek yedik biz Semoş'la. Bu arkadaşlar yemiş biz gelmeden. Normalde biz yemeğe gidecektik ama olmadı. Bir arkadaş daha var şurada.
Oğlum bak vlog çekip beni atma.
<laughs> Her neyse şimdi.
Kumaşın üstüne sivit giymiş de altına hangi çorapla giyecek diye merak ediyorum. Çorabı da yok.
Neyse bu muhabbet uzar. Biz şimdi dışarıya tatlı yemeye gidiyoruz. Kahve içmeye ve tatlı yemeye gidiyoruz galiba. Bosco'ya gidiyoruz. Benim Ankara'da en sevdiğim kafeye gidiyoruz. O yüzden bir miktar mutluyum ama çok yorgunum.
Oraya gitmeyeceğiz ki. Yalan söylüyor.
Nereye gideceğiz?
Ha?
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum da oraya gitmeyeceğiz.
Bosco'ya gideceğiz işte.
Yok bilemem.
Sen demedin mi tiramisu yiyeceğim diye?
Yok ben öyle bir şey demedim.
<laughs> Ne kadar yalancı. Yalancı. Selam.
Ben selamlamıyorum.
Bu ekip dışarıya çıkış yapıyor. Annem ne dedi biliyor musunuz? Ben buraya gelince ekip tamamlanmış. Bu kadardı. Dışarı çıkış yapılıyor. Ayın kaçında gelmiştim ona bakacağım. Hmm. Sanırım on beşinde geldim. Yaklaşık iki hafta olmuş. on beş gündür Ankara'dayım. beş altı gün kalacağım diye düşünüp on beş gündür Ankara'dayım. Ama bugün dönüş yapıyorum. Şu anda da sizin izlemiş olduğunuz videoyu editliyorum ve fark ettim ki videonun sonunu çekmemişim. Böyle koşturmacalı günlerde vlog çektiğim zaman genelde sonunu çekmeyi unutuyorum. Daha doğrusu bir yerde bitiyor video. Ertesi gün yeni bir videoya başlamak istiyorum falan. O yüzden biraz yarım kalıyor. Çok güzeldi Ankara. Bu gelişimde fark ettim ki Ankara'yı tahmin ettiğimden daha çok seviyorum. Biraz da üzdü bu durum beni. İstanbul'da olacak olmak. İkinci dönemin okulun açılıp açılmayacağının belli olmaması vesaire. Bakalım artık. Umuyorum ki açılır. Okuldan bu şekilde mezun olmak istemiyorum. Okula giderek <laughs> mezun olmak istiyorum. Lafı çok fazla uzatmayacağım. Annemler yolda. Ecem'e sürpriz yapacağım. Haberi yok annemlerin geldiğinden. Bir sonraki videoda da onu izliyor olacaksınız. Ecem'e yaptığım sürprizi ve yine Ankara'dan bir kısmı. Ankara'dan iki video gelecek. Bundan sonra bir video daha yine Ankara'dan gelecek. Umarım seversiniz videoları. Bu videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.